C. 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 Ay benim kuzum, benim kuzum oyun mu oynamak istiyormuş bugün mi? He? Bugün bir, bir canlı canlı he? He? Oyun oynamak istiyor benim kızım bugün. Evet. He, bu saatlerde bunu Makbule'yi hep uykulu görürdük değil mi? Bak açmış gözlerini, oyun oynamak istiyor. Yerde iki tane şey kurdeleyle, paket kurdelesiyle bir oynadı. He? Sen, sen oyun mu oynamak istiyorsun? Hadi bakayım. C. Makbule. C. Paket kurdelesiyle bir güzel oynadı. Ha? Ha. Hadi anneciğim. Ha. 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 Evet. Evet. Hı? Aferin benim kuzuma. Hı? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Heh. Sen oynamak mı? Kulaklara bak, kulaklara. Kulaklar şey anten görevi görüyor şu anda. Sen oyun mu oynamak istiyorsun? He? Pıtıcık. Pıtıcık. Makbule azıcık oyna vallahi. Hemen uykuya geçme, olur mu annem? Olur mu? Ha? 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 Bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ya seni ben yerim ya. Yerim ben seni. Hemen uykuya geçme anneciğim. Azıcık hareketli ol, olur mu? Tamam, severim tabii seni. Sevmez miyim? Ay ballı lokmam benim. Ballı lokmam. Çok da güzel oyun oynar Makbule. Çok güzel oyun oynar benim kızım. Benim kızım çok da güzel oyun oynar. Tabii. Evet. Heh. Heh. Oyun oynamasını da çok güzel bilir değil mi anneciğim? Ha? Ha? Anneciğim bugün çok enerjikim diyor. Çok enerjikim ben diyor bugün diyor. Heh. Heh. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Bugün nasıl rüzgarlı hava size anlatamam. Heh. Ay, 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 ay. Güzel güzel yatmış oraya. Hanım hanım, hanım hanım yatmış. Heh.
Çok hanımız, çok naifiz, çok usluyuz. Evet. Değil mi kızım? Ay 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 ay. Çok güzel oyun oynuyor. Oynarken nasıl kendini verir. Ondan sonra pıtı pıtı oynar. Bir oyunlar, bir çalımlar. Tabii. Çok tatlıyız, çok. O sırada aklına şey geldi oyun oynarken. Ee, patilerin yalancağı geldi. Temizliği de geriye bırakmayalım. Temizliğimizi de yapalım yani. Tabii. He? Oh. Oh yalan babam yalan. Oh. Bunların işi de zor vallahi. Bu mırkların işi de zor. He? yirmi dört saat temizlik oluyor mu be? He? Ne? Ne oldu? Ha? Ne, ne, ne oldu? Ha? Fırıldak mı bağırdı? Bir bakayım mı fırıldağa ben? Ne istiyor? Ha? Bir bakayım bakalım. Evet. Oo. Annem. Ne oldu anneciğim? Ha? Ne oldu bebeğim? Ha? Ne oldu bebito? Hadi gir tuvaletine gir. Gir anneciğim. Gir. Hadi. Gir annem gir gir. Hah. Gir bebeğim. Aferin sana. Bu nasıl bir artistlik duruş? Ha? Pilates mi yapıyoruz anneciğim? Ha? Pilates mi yapıyoruz güzel kızım? Hı? Senin duruşunu yesinler. Bu nasıl bir duruş şeklidir? Ha? Ha? Ay tipe bak. Ha, ne yapacağını şaşırdı. Ne yapacağımızı şaşırdık yahu. Anne öyle güzel sözler söylüyor ki bana. Ben ne yapacağımı, nasıl duracağımı şaşırıyorum. Bal kızım. Ha? Bal kızım. Tipe bak. Ha? Bir de şuradan bakalım. Ha? Var mı böyle bir bal? Ha? Var mı böyle bir bal? Kızcağım.
Ha? Hadi bakalım. Hadi bakayım. Size bugünkü rüzgarı göstermek istiyorum. Hava çok güzel, serin. Ama şey değil, soğuk değil. Ondan sonra yine kısa kollu dolaşıyoruz Didim'de. Bakın. Rüzgar sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Bayağı bir rüzgar sesi var. Bakın. Oo, çok. Bugün böyleymiş. Durulduk mu? Durulduk mu? <laughs> Hadi bakalım. Ben bir fırıldağa bakayım, olur mu? Anneciğim gir hadi. Ya böyle de bir şey. Şimdi idrar yollarıyla bir sıkıntı yaşadığı için geçmişte ben de tedirgin oluyorum yani. Ee, oraya gidip gidip şey yapması, e, bir kontrol altında tutuyorum bakalım yani. İnşallah oraya gidiyor gidiyor yapmadan geri dönüyor. Yani böyle pirpiriklendim ben artık yani. Ama pirpirikli olmak bir anlamda da bu konuda iyi. Erken yakalıyorum yani. Hı hı. Bak şimdi ne kadar tedirgin oldum. Minnoş sokağa çıkıyoruz. Ya da önünde oturacağız yani. Hı. Hı. Tuvaleti temiz mesela. Hiçbir şey bırakmıyorum tuvaletinde. Fırıldak biraz şey, o konuda titiz. Yani eğer bir şey olduğu zaman bağırıyor. Heh. Laf yedi. Fırıldak Makbule'den laf yiyor şu anda. Bak. İşte bu. Böyle yani. Çocuğumu yerinden etti. Anneciğim laf söylemezsen ama ne yapalım yani, o da ne derse olacak hali yok. Benim kızımın da istekleri var. Tabii Fırıldak ne derse olacak değil. Yani. Susacak halimiz yok değil mi kızım? Bak. Gördünüz mü hareketi? Halbuki Fırıldak şurada. Hı hı. Kızım. Ne yapıyorsun Zoyda? He? Bak bak hala orada şey yapıyor. Laf söylüyor.
Ha. Ha, bakıyor, o kadar da baksın. Ha. Sen ne yapıyorsun? Sen izleyecek. Bak o yatacak e, Makbule. Bir şey yapmayacak o. Şimdi seni izleyecek. Ha, bana diyor neden dedi yüksekten bakıyorsun diyor. Bana diyor niye yüksekten konuşuyorsun diyor. Senin olduğun yerden seni kaçırdı, kendi şey yapıyor. Şimdi oradan kendi bakıyor sana yüksekten. Hı? Susma kuzum, kızım, susma. İsteklerini söyle. Ne istiyorsan aklından söyle. İstemiyorsan istemiyorsun. Oyun oynamak istemiyorsan istemiyorsun. Ne yapalım? Ben sizinle oyun oynuyorum. Değil mi kızım? Sıkma sen canını. Hiçbir, hiçbir şey zorlu olmaz. Fırıldak da bakıyor. Oğlumun da arkasındayım. Kızımın da arkasındayım. Kimse ezilmeyecek. Değil mi kızım? Değil mi annem? He? Değil mi kızım benim ya? Tipe bak. O zaman niye fırıldağın karşısında duruyorsun? Buradan git. Buradan git. Hı hı. Bakışa bak. Böyle karşılıklı bakışıyorlar. Böyle karşılıklı bakışır bir haldeler yani. Hı hı, aynen böyle durum. Vaziyet. Hadi bakalım. Bırakayım ben bu şekilde bunları. Bu, bu tatlı çocukları burada böyle bırakıyorum. Sonu hayır olsun.